Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte El Primo oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben birazdan geleceğim.
Evet arkadaşlar, birisi aradığı için şu anda gelemiyor. Ama birazdan arkadaşlar gelecek. Burada sen benimle hala oyunda gözüküyorsun. <laughs> Sen benimle hala oyunda gözüküyorsun. Çık aga. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve abone olduktan sonra yanında çıkan çan işaretini tümünü açıp videolardan ilk siz haberdar olmayı unutmayın da. <laughs> Süper dostlar. Davetli gözüküyor. Çevrilmiş gözüküyor. Neyse. Değişik ama. Arkadaşlar bugün fotoğrafımı koymayı düşünüyorum. Fotoğrafımı nereye koyuyorum bilmiyorum. Neyse. Nasıl koyacağımı da bilmiyorum. <laughs> Koydum mu fotoğrafımı? Yok. Koyamıyorum. Fotoğrafımı nereden koyacağım bilmiyorum.
Geldim ben arkadaşlar.
Kanka ya fotoğrafımı nereden koyacağım?
Koyarız koyarız.
Ne? Bu değil arkadaşlar. Bu zaman değil. Ama koyacağız. Kanka biraz sesini kısam. Sesi çok fazla.
Oğlum ben seni davet edeceğim.
Hadi ben seni davet ediyorum zaten. Ettim bile. Kabul et. Etsene oğlum.
Etmiyorum.
Ettim ya sana.
Of neyse.
El Primo is here.
Oy.
Hadi bir daha El Primo, o zaman El Primo öyle yapalım.
Evet. Koltuğu aldım. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım. Bir dakika.
Arkadaşlar aynı anda karakter yapmaya çalışıyorum.
1, 2, 3. Ha, olmadı bir dakika. Ha, ben nasıl yapacağım buldum kanka.
Arkadaşlar nasıl?
Bak şimdi dur, gir El Primo'ya. Ver bir.
Dur lan, başka karakter seçmedik.
Yok yok yok. El Primo'ya bir bas. Seçtin mi sen başka karakter?
Hayır.
Şunu seç. El Primo. 1, 2, 3. Ha! Oldu arkadaşlar. Bence oldu yani.
Yani arkadaşlar
İlk oynadığımızda çok güzel yapmıştık kanka. İlk oyunumuzda tam yaptık. Neyse. Hadi.
ama bende uzman görünüyor.
Ne?
Uzman görünüyor.
Ne o zaman uzman görünüyor?
Uzman, zorluk uzman. Sende ne?
Zorluk uzman.
Aa, biz uzmanı geçmemiş miydik?
Ne olmuş la? Olmuş. Bir şey oldu kanka. Bir dakika.
Ha, ben uzmanı başaramadım ya. Ondan. Ben Colt alıyorum.
O zaman nasıl başaramadın lan? Zorluk uzman.
Oğlum ben uzmanı geçemedim ya. O yüzden sen benle oynadığın için seni de uzmandan başlattı.
Tamam oğlum bağırma lan.
Anladın mı?
Ne bağırıyorsun?
Hadi. Ben şimdi senin taktiğini yapacağım. Taktik taktik taktik.
Ana oğlum ben bunu yapamam ki lan. Yanlışlıkla El Primo'yu aldım.
Ha ha ha.
<laughs>
Dur lan. Süper dostlar. Niye süper dostlar yazdıysam?
Arkadaşlar yanlışlıkla ben şeyi aldım ya. El Primo'yu aldım.
Ha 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 ha. Oğlum kaçsana kaçsana kaçsana.
Direkt başlamak istedim. Oğlum bağırma lan.
Tamam tamam.
Ne bağırıyorsun?
Her şeyi yapmak.
Bağıracak bir şey mi var burada?
Evet var.
Aa, arkadaşlar özel gücümü kullanıyorum.
Alp'im o işi. Sen şu piyonları hallet.
Geber lan şuradan.
Oğlum sen piyonları hallet.
Ölüyorum.
Piyonları hallet.
Yürü git, ben ölüyorum buradan. Sen piyonları hallet diyor.
Oğlum dur ben şuna ultimi sıkarım. Allah dedi en tutmanın ultisi.
Ya nereye gitti? <laughs> Ultiyi sıktığı yere bak arkadaşlar. Ha, sesini kıssana biraz.
Nasıl?
Sesini kıs, sesini.
Ha ben full kısayım senden gelsin benimki.
Geber lan. Lan. En iyi boksçu benim. John Cena. Benim ultime az kaldı.
Seni izliyorum.
Arkadaşlar ulti dediğimde arkadaşlar özel güç.
Arkadaşlar
<laughs> Arkadaşımı takip ediyor.
bütün herkes şey oluyor. Ulti diyor.
Kaç.
Yani siz süper güç diyorsanız süper, yani siz bizim ulti dediğimiz süper güç olarak sayın siz.
Siz bilirsiniz yani arkadaşlar.
Şu piyonu öldür.
Aa, geberin lan.
Arkadaşlar ben nasıl geldim?
Oğlum ben öleceğim lan.
Allah dediğin tutun.
Yardım et.
Oğlum burada piyon var.
Bir dakika ben atlayacağım.
Üstüne atla ve boss öfkeyle ne ne ne.
Prima! Ölüyorum lan.
Kaçsana. Ateş ateş.
Lan oğlum bu hızlı koşuyordu. Unuttum hızlı kaçtığını.
Allah dedi. Allah'tan koluna çarptın.
Evet, bir de düşünsene tamamen çarpıyor.
Arkadaşlar koluna çarpınca çok hasar yemiyorsunuz.
Bilirim lan oğlum.
Kaç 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 kaç. Ay öldüm.
Hızlı hızlı.
Allah.
Hızlı.
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar yardım
Arkadaşlar ölüyoruz.
et. Aa. Oğlum 84 canım var, adam bana 1400 vuruyor. <laughs>
Samuel'i da mı çağırsaydık?
Samo arkadaşlar Samo dediğimiz normal Samet adı. Ama biz ona Samo diyoruz arkadaşlar. Yani bazenleri Samoni, bazenleri de Samo diyoruz. O da Brawl Stars oynayan, hatta biz hepimizden daha iyi kupası var. Yani 3000 kupası var. Tabii bizim sınıftaki öğrencilerin öyle bir kupası var ki şaşarsınız. 12.000 13.000 kupası var.
Arkadaşlar belki bir video daha çekeriz.
Primo! Kötü bir yere gittik lan. Tam merminin önüne atladım kanka. Hayır.
Belki bir video.
Son tek sen kişisin. Kanka son tek.
Doğuyor musun?
Ay, karşı takım bak şey tutuyor. Doğacağım birazdan. Ölme ölme ölme. Oğlum son öndeydim ya.
Aa! Oğlum ben ne yapayım? Mermi yolladı.
Salak, onu atlatamadın mı? Neyse en azından El Primo'yu değiştirebildim.
Ben de Brock alayım. Brock varsa bende. Yokmuş.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben Barley Pro'su olduğum için Barley alıyorum.
ben de bunu alayım kanka. Bunda ben koşuyor ya, ben koşuşunu seviyorum ya.
Ben de Shelly alsaydım arkadaşlar. Ben Shelly'in iki karakter olduğuna bakmayın, çok güçlüdür.
Çok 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 güçlü.
O kadar güçlüydü ki efsanevileri öldürebiliyor.
Gelin lan buraya, hepinizi öldüreceğim ulan koşudan. Lan oğlum neden buraya mermi yolluyorsun ya?
Allah Allah gideceğim sus lan çünkü benim adım aha.
Oğlum 2 dakika öldüm lan. 2 tane mermi attı oğlum bana. 2 tane mermi. 2 tane mermi daha 2 tane 2 tane.
<laughs> İki tane, iki tane.
Arkadaşlar
İki tane domates.
sessiz biraz lan.
Abi iki tane domates 1000 lira da onu diyor söyleyeceğim.
Kanka ben neydi? Arkadaşlar kuzenim Barley kursu.
O yüzden arkadaşlar ben Barley'i seçtim. Ben Barley Pro, çok Barley Pro'su görmedim ben.
Öl oğlum. Öl lan.
Ama ben de
Geber ağzını bunu. Oğlum 55 kere vurdu lan bana. Oğlum ben niye yaklaşıyorum ben?
arkadaşlar ben eskiden Barley Pro'su değilim. Bir anda Barley Pro'su oldum. Sanki Allah bana Barley Pro'su ol dedi. De oldum.
Oğlum 50 kere yanında gezdim adamın, ölmedi.
Kaç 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 kaç.
Ah!
Arkadaşlar baksanıza şu kadar canlı kaçmaya çalışıyorum.
Geber! Geber! Oğlum son bir tane vurdu.
Geber geber.
Ay ben şuna koşuyorum aga. Allah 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 Allah.
Koş doğdu.
Oğlum nereye koştum lan? Kaçmak için koştum sanki.
<laughs> Arkadaşlar şunun tepelerine şeyler yapıyor.
Özür! Bana döndü.
Arkandayım. Allah kaç kaç kaşınmıyor.
2 tane mermi attı.
Kaşınmıyor kaşınmıyor. Allah kaçtı.
O bana niye atıyor lan? <laughs>
<laughs> Robot atacağım. Neyse sana atınca bir şey olmuyor. En azından ben sana atınca şey oluyor.
Lan.
Evet, canım daha çabuk oluyor.
Oğlum koşacak ya. Bana koşacak.
Kaç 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 kaç. Şuraya git. Boss öfkelendi de tam oldu.
Lan oğlum öfkelenince daha hızlanıyor.
Kaç kaç kaç.
Kaç. Mermi atacak. Ah bir tane yedim. 1400 vuruyor kanka. Aa anladım. Öfkelenince 1400 vuruyor.
Aa, bir kere denemiştik hatta.
Bana ne?
Ben demiştim de bu 1400 vuruyor demiştim. Bir mermisi.
Evet, neden vurduğunu anladım. Ha ben piyonları halletmeye gidiyorum.
Sen piyonları hallet kardeşim, ben şu robotu halledeyim. Allah Allah, sanki ben de boş boşuna sıkar.
Hallet aga. Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Barley'i gördünüz.
<laughs>
Anam. Lan sen de mi yok oldu?
Evet. Kaç kaç diğer arkadaş da olsun bari. Ateş.
<laughs>
Yandık, her yerden piyon geliyor. Piyon burada, piyon fabrikası. Oğlum ben doğacağım. Arkadaşlar.
Allah Allah.
Doğdum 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 doğdum.
Ben kaçtım, ben koştum. Oğlum niye bana saldırıyorsunuz lan? Benimle alıp veremediniz mi?
Allah. Bilmiyorum.
<gasps> Evet.
Oğlum beni mi izliyorsun?
Koşucu normal.
Hadi be.
Oğlum 1400 benim oğlum bizim canımız 1400'den az. O yüzden ölüyoruz biz.
Oğlum hayır, mermi yeme. Doğacağım. Doğdum. Son anda ben doğdum.
Kaç kaç kaç, ben doğacağım. Oğlum senin kaç? 6000 lan.
Git.
1400 değilmiş.
6000 canım var.
Benim kaçmış? Benim ha 207
Aa!
2760 çünkü Barley'in canı az. Özelliği o. Ben yine öldüm. <laughs>
Ben de birazdan öleceğim sanki.
Senin en güzel özelliğin canının çok olması.
Hayır.
6000 canım var yani.
6000 canım var. Abi eğer özel gücüm dolarsa kaçmak için kullanacağım.
Ben doğacağım zaten, merak etme. Doğuyorum.
Öleceğim birazdan.
Ben zaten bir şey yapsa şimdi
Arkadaşlar 50 kere full ben doğdum. Full ben kaldım lan.
Aa, arkadaşlar şu morları bile dayanamıyorum.
Ben korum. Ben öleceğim birazdan. Allah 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 Allah. <laughs>
Arkadaşlar bu çok güçlü.
Neden koy? Oğlum ben niye yaratığa gidiyorum?
Arkadaşlar uzmandan başladık. Birazcık Samo'yla oynadık.
Birazcık dediğimiz uzmana kadar geldik yani usta. Ustaya geçtik.
Bu uzun ustaya geçti. Ben uzmandayım hala.
Yo, ben de uzmandayım.
Oğlum sen ustadaysın. Ben uzmanda kaldığım için sen de uzmana geçtin.
He, sen uzmanda mı kaldın? Oğlum biz hep beraber oynadık, ustaya kadar geldik ya.
Ben gelmemiş.
Neyse ben bunu geçeceğim o zaman.
Arkadaşlar ben bunu alacağım. Yok ben ya da şeyle alayım.
Poco alsana kanka. Destek olsun.
Ne?
Destek olsun Poco.
Oğlum bende poco yok.
Nasıl yok lan?
Bende yok. İstersen gitsene.
Ben
Arkadaşlar bu Poco'yu çok sevdi ben bunu öğrettiğimden beri.
Neden? Çünkü arkadaşlar can doldurduğunu ben bilmiyordum.
Biz buna doktor diyoruz.
<laughs> Doktorunuzun lan, doktorunuzu koruyun.
Arkadaşlar benim babamın hesabında Sandy vardı.
Oğlum doktorunuzu koruyun lan.
Geri aldı diye. Doktorunuzu koruyun. Berat doktor kaçın.
Acaba bunun canı kaç? Bakayım. O bunun canı neydi?
Oha.
Nerede? Arkadaşlar bunun canı 4800.
Ne olmuş?
Kank.
Sallama lan, o kadar da değil.
Oğlum bu kadar. İstersen gel bak. Seninkisi.
4. Şimdi benim full olunca söyleyeyim sana.
Ne vuruyor?
4005.
Oha canıma bak. Yardım et. Canım o kadar az ki.
4560.
Az da ama canım.
Baksana benim kaçmış. Ben anlamam. Dur full olsun bu.
Aa, özel gücüm oldu.
Bas.
Kullandım.
Allah şükür doktor.
Kendime de kullandım aynı zamanda.
Allah razı olsun doktor.
Teşekkürler. Kanser hastalığın var senin, biliyor musun?
Kan hastalığım.
Korona olmuşsun. Hem kanserin var hem de korona.
<laughs> Arkadaşlar korona olsam ben niye robota saldırayım yani?
Yine de robotu saldırıyorsun işte. Korona robot.
<laughs> Herhalde robottan bize korona geçti.
Bence de korona mermisi atıyor. Oğlum bana niye koştun lan? Oğlum canıma bak.
<laughs> Doktoru koruyun lan.
Doktorunuz ölecek.
Oğlum öfkeleniyor, kaç.
Doktorunuzun... Çabuk doktorunuzu koruyun.
Kendi pinyonuna vurdu. Piyonuna vurdu.
Ama işte...
Kaç.
Aa!
Kaç sen benim canıma bak. Ulti ulti. Allah şükür.
Kullandım.
Allah şükür kullandın da.
Oğlum daha dolduğu gibi kullandım zaten sana. Hayır! Doktorunuz ölecek.
Ben de öleceğim.
Ultim dolmadı. Ultimin dolmasına az kaldı. Birazdan dolacak.
Birazdan da olsun da bana ver.
Doldu.
Bana ver, bana ver.
Kullandım. Kendime kullandım. Uzaktın.
Oğlum bana niye vermedin? Ben de verseydim.
Uzaktın oğlum. Uzak olmasaydım verecektim. Al doktorunuz öldü.
Şimdi öldüm.
Al memnun musunuz? Doktorunuz öldü.
Ben de öldüm. O da öldü.
Aga ya. Salak öldü ya.
Arkadaşlar ben Şila almayacağım. Bul alacağım.
Bul al kanka. Ben bununla iyiyim. Senin canını dolduracağım da oğlum. Sen neden benden uzak kaldın ya?
Oğlum dur lan ben bir dakika. Bunun canı kaçmış? Dur şunun canına bakayım. Sağlık 600 6300.
Alp'in mu?
Yani 602 210.
Ben Nita'ya bir bakayım. Nita'ya nereden bakıyoruz kanka ya?
400 800.
Kanka nereden bakıyorsun?
4800. Bak şuna basıyorum. Buradan canı yazıyor.
He tamam buraya. Bir dakika.
Hareket hızı yazıyor burada da.
4800 mü? Ben de 5000.
5000
Normalmiş, hareket hızı normal.
10.
He yükselttiğimiz için saldırıyor bakalım.
Ha, yükseltince 500 850 benim 5.
He azmış bununkisi.
Oğlum ben El Primo alayım çünkü
Şimdi yükseltelim.
bu El Primo alayım.
Aa bunun canı çok az kanka. Broc'un canı çok az.
Oğlum o zaman onu alma. O mega kutu geldi.
Almayacağım tabii.
6 yazdı. 6 yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Poco! Poco! Poco!
Poco.
Poco! Arkadaşlar ben şimdi doktor oluyorum hemen doktorunuz.
Doktor ol, ben de seni koruyan koruma doktor.
<laughs> <laughs> Oğlum go. Sen başka kıyafet giy. Arkadaşlar inanamıyorum, mega kutudan çıktı.
Mega kutuma. Ben de arkadaşlar yarın bana güzel yeni bir tane karakter çıkacak. Güzel mi kötü mü bilmiyorum.
Oğlum nereden biliyorsun lan?
Güzeldir ya. Doktor!
Doktorunuzu korumuyorsunuz hiç.
Yo ben seni koruyorum bak. Kendimin peşine taktım.
<laughs> Oğlum benim yanıma gelmiyorsun ama. Hatta kendi vefat et filmdeki gibi.
Kanka çabuk yardım et.
Arkadaşlar biz film izledik.
Canım az doktor.
Tamam bir ultimi doldurayım. Seninki doluyor zaten.
Doldur şu ultini.
Arkadaşlar biz siz gelmeden önce şey yaptık. Neydi, film izledik.
Aa. Evet, filmin adını söyleme.
Ayıp oldu.
Ayıp değil de reklam olur işte. Reklam olmaz.
Oğlum canınız azsa söyleyin.
Sonrasında telif melif yeriz. Telif melif yeriz.
Oğlum şu Dynamike'ı hiç vermeyin. Dynamike işe yaramıyor. Oğlum bak size felaket.
Ver bana, ver bana, ver bana canım TŞK.
Karşılığı nedir?
Bu arada arkadaşlar TŞK demek ne demek biliyor musunuz?
Teşekkürler.
Evet, teşekkürlerin kısaltılmışı TŞK.
Benim kuzenim, annemin kuzeni de hep öyle der. Teşekkür.
Teşekkür ederim dedi.
Oğlum piyonlar var yanında. Piyonu öldürüyorum şimdi.
Ben kaçıyorum, canım az ama şimdi çoğaldı.
Oğlum benim ultim dolmak üzere.
Ultini çabuk doldur.
Hemen dolduracağım, dolduracağım. Bir vurdum mu doldurdum. Kendime verdim.